Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı olarak ben hiç kimseye hakaret etmeyiz. Hakaret bizim hem insani hem parti kültürümüzde yoktur. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler hakikati, gerçeği söylemek durumunda ve zorundayız. Gerçeği söylemek durumundayız dedim. Bugün de yargı, siyaset, rüşvet ilişkisinin anlatıldığı, bu halkın paralarının nasıl peşkeş çekildiğini halka anlatmak için yaptığımız parti çalışmasından ötürü dikkatinizi çekiyorum. İçinde ne hakaret var, ne birilerine ağır bir söz var. Parti çalışmasından ötürü sabah akşam halka hakaret edenler tarafından dava açıldı ve bugünkü davada e, beraatle sonuçlandı. Bunun dışında benim bu anlamıyla söyleyecek bir şeyim yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hukuk ve Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay konuya dair düşüncelerini ifade edecekler. Arzu ederse Sayın Genel Başkanımız da birkaç cümle söyler.
Ha, sağ ol. Kim, ben mi?
Nasıl?
Evet. Evet. Ee, şimdi e, çok e, güzel özetledi Sayın Başkanımız, İl Başkanımız. Ee, öyle bir hal oldu ki hakaret etmek bazıları için günlük olay. Her gün on kişiye, yüz kişiye, bin kişiye, milyonlarca kişiye hatta hakaret eden kimseler var. Onlar hakkında dava açılmıyor. Çünkü bir dokunulmazlıkları var başka e, politikacılarda olmayan ve ama başka hiç gene hakaret teşkil etmeyen bazı kelimeleri e, yontarak, onları bir araya getirerek, onlardan mana çıkararak dava açılıyor başkaları hakkında. Hem de bazen e, çok eski zamanlarda işlenmiş yedi sekiz sene öncesindeki e, suçlardır bunlar diyerekten ortaya çıkarılıyor. Ve yani fazla uzatmaya gerek yok, herkes görüyor bunu. E, bugün ben ilk defa e, böyle güzel bir sonuçla karşılaştım. <laughs> E, ve bir şeyi hatırladım. Belki bir gün Türkiye'de de onu daha kuvvetle söylemek hepimize nasip olur. Bir e, Almanya'dan bir örnek vardır. O bin yedi yüzlü yıllarda ikinci Friedrich'in e, başına gelen, işte bir e, bilirsiniz bir değirmen varmış orada. Gürültüsü onu rahatsız ediyormuş. O değirmeni almak istiyor. Şeye gidiyor, işte değirmenci satmam diyor. İkna etmeye çalışıyorlar falan. Sonra Friedrich kendisi gidiyor. E, nedir, niye satmak istiyorsun? Ben kralım diyor. Evet sen kralsın ama Berlin'de hakimler var diyor.
Ne zaman? bin yedi yüzlü yıllarda. O zamandan bu zamana bu bütün hakimlere bir örnek olan, bir yol gösterici bir unsur olarak olan bir söz olarak kalmıştır. Bunu böyle hatırladım ve istedim ki günün birinde hepimiz her zaman her hakim için Türkiye'de hakimler var diyebilelim. Bu inşallah bu, bu temennim doğru çıkar. Sağ olun.
Evet değerli basın mensupları. Ben de Sayın Genel Başkanımızın bıraktığı yerden devam edeyim. Bugün görülen davada da bir hakim vardı. Ama maalesef ceza istemek zorunda kalan bir iddia makamı, savcı da vardı. Neden? Çünkü maalesef yargı yürütmenin, saray iktidarının tahakkümü altında. Sorunumuz partili cumhurbaşkanlığı sistemi. Sorunumuz parti genel başkanlığı yoluyla yönetim tarzı. Sorunumuz kuvvetler ayrılığının olmayışı. Çünkü kuvvetler ayrılığının olmadığı bir sistemde hukuk devleti olamaz. Bağımsız ve tarafsız yargı olamaz. Dün de yüksek sesle ifade ettik. Yargının üzerinden ellerinizi çekin. İstanbul İl Başkanımız Sayın Canan Kaftancıoğlu'nun hakkında açılan soruşturmaları, davaları biz bile takip etmekte zorlanıyoruz. Asli görevinize dönün. Saray iktidarına, hükümete sesleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlarıyla, belediye başkanlarıyla mücadele etmek sizin göreviniz değil. Sizin göreviniz adaleti tesis etmek, sizin göreviniz hayat pahalılığıyla, işsizlikle, zamlarla, yoksullukla mücadele etmek. Toplum derin bir yoksullukla karşı karşıya ve kırk milyonun üzerinde insan, asgari ücretlisi, emeklisi, işsizi, genci yoksullukla, açlıkla mücadele ediyor. Asli görevinizi size bir kez daha hatırlatıyoruz. İşte bugün bu davada da beraat kararı çıktı ama devam edecek çünkü savcı bunu istinafa götürmek zorunda. Savcının mütalasına aykırı çıktığı için karar. Sorunumuz bağımsız ve tarafsız yargının olmayışı. Çünkü hak ve özgürlüklerin, demokrasinin güvencesi de bağımsız ve tarafsız yargıdır. Bugün sarayın duvarları arasında korku çok büyük. Düşünce özgürlüğünden korkuyorlar. İfade özgürlüğü kapsamındaki tweetleri bile suç kabul ediyorlar. Basın özgürlüğünden korkuyorlar. Toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkından, demokratik hak ve özgürlüklerden korkuyorlar. Ama biz bir söz verdik. Hep birlikte demokrasiye, hukukun üstünlüğüne inanan milyonlarla birlikte göreceksiniz. İlk seçimde demiyoruz, seçim kararı alındığı gün dahi Türkiye rahat bir nefes alacak ve demokratik hukuk devletini hep birlikte tesis edeceğiz. Ve tüm adaletsizlikleri, bu topraklardaki tüm adaletsizlikleri adaletle ortadan kaldıracağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, <clears throat> değerli basın mensupları, bizim bugün buralarda dün Anadolu Adliyesi'nde, evvelsi gün Çubuk Adliyesi'nde olmamız muhalefete yönelik bir hırs, kin ve intikam projesinin, bir sindirme projesinin e, doğal sonucudur, cisimleşmiş halidir. Önce peşinen şunu söyleyeyim, dün Anadolu Adliyesi'nde de söyledim. Türkiye'de bugün içinde bulunduğumuz ekonomik buhranın temeli şüphesiz saraydır ama asıl temeli demokrasimizin yoksunluğudur. Demokrasi yoksunluğu, demokrasi eksikliğidir. Türkiye'de bu adliyelerde normalde hak arama yeri olan bu adliyeler maalesef hak yeme yerine dönüşmüş. Kötü bir tabloyu hep birlikte yaşıyoruz. Evet, bugün doğru, olumlu bile demiyorum, olması gereken oldu. Yani kararı veren hakim sarayla vicdan arasında sıkışmadı. Sarayın talimatını değil, vicdanın ve hukuk normlarının talimatını ve doğrusunu, doğrularını, olguları yerine getirmiştir. Türkiye'de sarayın giyotini gibi çalışan hakim ve savcılar olduğu gibi her şeye rağmen sarayın basıncına, baskısına direnen hakimlerin olduğunu görmek şüphesiz bizi bir nebze de olsa rahatlatır. Ama bir hakaret davasını bugün gördük, izledik. Daha dün Gezi'ye katılan bütün kadınlara küfür eden bir cumhurbaşkanı Türkiye'nin elli milyon kırk milyon kadına küfür etti, sövdü ve bunu yanında kalacak kesinlikle zannetmesin. En kötü ihtimalle halkın divanında bunun hesabı Recep Tayyip Erdoğan'dan sorulacaktır. Bu savcılara da sesleniyorum. Hakaret arıyorsanız saraya ve Erdoğan'a bakacaksınız. Değerli arkadaşlar, ekonomiyi çözeriz. Ekonomi kolay. Bizim için önemli olan demokrasimizi yaşatmaktır. Ve demokrasimizi yaşatmanın bir tane yolu vardır. O da şudur. Şimdi vakit namuslular için cesaret vaktidir ve cesaretimizden asla ödün vermeyeceğiz. Hodri meydan diyoruz. Evet, bu kadar.